İlbey, seninle beraber bizim bu Toki'yi yememiz lazım. Toki'nin içinden geçelim İlbey.
Tamamdır.
İlbey bu sana gelsin abicim.
Tam canını azalttım. Bana sıkıyordu, ondan sonra zıplamaya başladı. Lan sen Furkan abime mi sataşıyorsun?
Bravo İlbey. Ya İlbey düştü ya.
Şerefsiz vurdu abi. Aa bu şerefsiz vurdu.
Ha şu galiba. Dur bakayım bu mu? İlbey intikamını alacağım abicim inşallah. İlbey, seninle beraber bizim bu Toki'yi yememiz lazım. Toki'nin içinden geçelim İlbey.
Tamam. Tamamdır. Bakayım hemen. Üç kişi geliyor. Dört mü?
İlbey orada tabanca var.
Allah ben çatıya inemedim be.
İlbey tabanca buldum.
Ben vektör buldum Furkan abi.
Lan. Hadi İlbey yaparsın.
Allah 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 adam var.
Hadi İlbey.
Adam önünde. Tamam gitti biri.
Tamam.
Furkan abi birisini hallettim de pompalıyla geliyor galiba arkadaşı.
Çok güzel. Çok güzel İlbey.
Tam bitirdim direkt onu.
Üst katta İlbey çık buraya. Uy, baksınlar işine be.
Furkan abi ben senin yanına geliyorum.
Süperiz. Gel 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 İlbey. Sakin durmamız lazım.
Şurada.
Şunu tekli alıp vuralım da. Bak çalmak için elinden geleni yapıyorlar. Çaldırmam.
Mermisi de seksen üç bir aile kullanmam lazım.
Tamam, bunu baydım İlbey.
Tamamdır. Bitireyim mi onu? Allah yere düştüm.
İlbey gireceğiz buraya, gireceğiz.
Tamam o da düştü. Bir tane düşürdüm ben.
Hayır hayır hayır. hayır. Mermi bitti İlbey, gelmen lazım. Uy, bitirdik mi?
Geliyorum Furkan abi. Furkan abi ben. Evet evet ben alttakini öldürdüm. Çok iyi oynadın Furkan abi, helal olsun.
Süpersin be.
Ben orayı atladım. Adamı gördüm. Benzin patlatmayı denedim. Adama denk geldi bütün mermiler. Adam öldü. Anlayamadım oradan ne oldu. Ben iyice Furkan abiyle oynuyorum da birazdan sonra yesem böreği.
Yesene İlbey, niye yemiyorsun böreğini?
Tam yandan pustuğumda yerim. Adam öldürdüğümüzde.
Pustuğunda böyle bir adam vurursun İlbey, bir börekten yersin.
Tamam hadi. Her hasar, her adam vurduğumda bir börek.
Tamam, her adam vurduğunda bir börek.
Ama takım arkadaşı gelirse yiyemem. Eğer, tak, eğer tekse
Takım arkadaşı gelirse ben takım arkadaşını vururum, sen böreğini yersin İlbey yine de.
yeriz. Vurur. Muhsin. Aa, bizim Toki'de.
Aa, adam burada.
Vurdum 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 öldü öldü direkt.
İlbey süpersin be.
Arabik. Arabik. Arabik de yara. Arabik. Arabik. Yani sen bizim Toki'yi mi kapmaya çalışıyorsun?
Oo, M dört var İlbey.
Al al Furkan abi. Aha bir tane daha bir daha var.
TikTokçu geldi İlbey. TikTok.
TikTokçu.
<laughs> TikTokçu yattı aşağı.
Alo alo. Aga be. Aga.
Kardeşim o ne?
Kardeşim helikopter diye geziyordu.
Yani bu ne yapıyor bu Firavun? Kafayı yemiş bu Araplar ha.
Kardeşim helikopter.
Pat pat.
Böreğim gelmedi ya. Anne Furkan abi de böreğin gelmesini istiyormuş.
<laughs> İlbey hak etti ama şey, şey diyebilirsin İlbey.
Uy altı x TikTokçu.
Ben kazandığım için
Anne Furkan abi hak ettim diyor.
yo yo İlbey hak etti İlbey.
<laughs> Ablacığım teşekkür ederim.
Furkan abi.
Sağ ol. Allah razı olsun. <laughs> Araba geldi İlbey.
Yo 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 yo. Furkan abi alman lazım.
İlbey araba geldi.
Yoksa olmaz.
Yardıma gel.
Beyin daha iyi olur. Yanındayım da. Furkan abi. Ay. Ölüyorum.
İlbey burada canı yok. Arabanın arkasında.
Geliyorum Furkan abi.
Tam burada sesi duyuyorsun.
Enemies ahead!
Bak bak bak. İlbey beni alsana. Başka adam yok. Başka ha, var var.
Lütfen görme. Furkan abi.
Tut. Devam et. Devam et.
Domates kafa.
Başka başka.
Domates kafa.
Başka. Hemen öne.
Domates kafa.
Hemen içeri. Hemen içeri. Hemen içeri. İlbey içeri.
O da gitti. Tamam.
Burada.
Arkadaşını öldürdük.
Tamam.
Aa,
İlbey burada. İlbey burada bitirecek.
Enemies ahead!
yan yok.
Ah be, ben vuramadım. Ben vuramadım.
Furkan abi ya sen de oynamak çok zevkli.
M S mi çıktı?
Hayır iki yüz altmış altı çıkmadı.
İlbey adamın pompalısı var burada bir yerde. Bende de yelek yok ya, tek atacak. Aynı anda girelim mi?
Ben atayım yedi. Bende de yok.
Hayır hayır hayır. Aynı anda girersek belki birimizi vuramaz. Ya hadi bakayım Arap. Arap sen iç mi kardeşim?
Ya.
Tamam.
Furkan abi ben göremedim bile. üç yüz otuz altı M S oldu bende ya.
İlbey o kadar hızlı vurdum ki adamı göremedim bile değil mi?
M S'ten zaten sen ışınlanıyormuşsun gibi. Güzel. Bak adam yokken adam varken M S'im artıyor. Ben de börek yiyeceğim.
Ye bakalım böreğini.
Heyecan kesinlikle yapmayı kabul etmiyorum.
İlbey buraya girdiler.
Enemies ahead!
Ya M S bırak ya.
Koş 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 koş.
Furkan abicim geliyorum.
Koş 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 koş. Al burada İlbey hemen. O da can basıyor.
Oh be indi sonunda senin yanına geliyorum Furkan abi ya.
Hatice'yi vurdum İlbey. Bunlar çatıdaymış. Gel şimdi, gel benimle, gel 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 gel.
Hadi be. Hadi be. Aga be. Geldim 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 geldim.
İlbey süper süper sonik taktik yapıyoruz İlbey.
Aa! Hadi bakayım adam ol lan. Anca ölünce zıplar.
<laughs> İlbey bunları yakarak öldüreyim mi?
Ya
İlbey bu sana gelsin abicim.
Tam canını azalttım, bana sıkıyordu, ondan sonra zıplamaya başladı. M S abi çıkmıyor. Bir dakika Furkan abi, ben bir interneti bir döveceğim bir dakika.
Tamam sen bir interneti bir döv gel İlbey'cim.
Biraz mermi harcayalım.
İlbey yanında bomba var.
Aa.
Bir daha yap, bir daha yap İlbey öyle.
Yapacağım Furkan abicim, can basayım.
Önde.
İşte bu be.
Aa. Ya taktik, taktik.
Adam ol lan. Domates kafalı.
İlbey'le süpersonik fişek taktikler arkadaşlar. İlbey böcek modu kalktı ya, sevindin mi?
Bak. Evet ya, yani sevindim. Güzel moddu da hile yapıyorlardı ya Furkan abi.
Allah. İlbey in ondan, İlbey in ondan, İlbey in ondan. İlbey kaç, İlbey kaç.
Mezar, mezarcı abimin arkadaşım mezarcı abimin böyle bir bak yazılmıştı.
İlbey bu ne ya? Bu ne şanssızlık.
Anam anam. Ghost sıkmayacağım ben.
Aa kaçtı.
Bunlar ghost değil.
Aa durdu orada.
Ya bak. Yok Furkan abi beni çoktan atıyor ya. Gıcık oldum. Furkan abi seni istiyorum.
Yok, sistemine gerek yok. Adamlar burada.
Enemies ahead!
Düşmez. Ben kafamı çıkartmayacağım. Bu adam hmm, fena yedim galiba.
Yok, çıkartabilirsin sonra.
Helal ya. Bu hayatta sen yapıyorsun. Ben bir bomba atıyorum onlara Furkan abi. Hadi bismillah. İşte bu be.
İlbeyciğim rahat ol. Rahat ol abicim. One tap one tap kardeşim.
Hadi bakalım.
İlbey burayı ana vatanımız gibi korumamız lazım. Dur bakayım şu arabayı ben bir şöyle köşeye sıkıştıracağım.
Furkan. Furkan.
Sen yukarıda kal İlbey. Ben şu arabayı patlatmamaları için sıkıştırıyorum.
Tamamdır Furkan. Ben böyle bir tarama yapayım şu haritayı bir sekiz işte tarama
Tamam.
yapıyorum.
Buraya yatacağız İlbey. Bu oyunu kazanacağız. Alanın tam ortasındayız. Hadi bakalım.
Ya bak.
Aa bunlar bize gelecek. İlbey alanda değiller.
Domates misiniz abi? Gerçek adam mı Furkan abi? Yazılıyor mu gibi?
Evet evet evet. evet.
Arkadan sıkıyorlar mı bize? Arkada fight oluyor. Arkada fight oluyor şu an.
İlbey sakın ölme.
Anlayamıyorum kimin ne olduğunu. Sıkmak istiyorum.
E, bu yukarıdaki ne oldu?
Onunla.
Hepsini vurdun mu?
M S lütfen.
Şurada adam var değil mi?
Enemies ahead!
Ya o taşın arkasında botlar var.
Sana mı sıkıyor İlbey o?
Yok yok.
Ha zıplıyor lan. Dur. Lan. Şşt. Alo.
Oy!
Oo.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun be ya?
Selamünaleyküm.
İyiyim be ya.
Selamünaleyküm.
Sen ne yapıyorsun be ya? Oğlum kafamız karıştı. Oradan buradan herkes tarıyor. Ben de diyorum kime sıkacağım. Yani çok sıkıntılı.
İlbey abi öldü ya.
Abi.
Ya İlbey düştü ya. İlbey interneti gitti.
Aa bu şerefsiz vurdu abi. Aa bu şerefsiz vurdu.
Ha- hangisi o?
Nerede o? Aa bu.
Dur ben onu da bayıltayım.
Abi pardon.
Aha bu.
Hangisi?
Abi yapma.
Aa, aa bu bu bu.
Dur aha, aha bu. Aha bak giden giden kaçıyor bak.
Aa bu bu.
Kaçıyor mu?
Aha bak.
Ha şu galiba.
Ay yes yes.
Dur bakayım bu mu? Ha Murat mı?
Aynen aynen.
He bu bak.
Tamam,
<laughs>
Yumrukla yumrukla
tamam dur. Beni
Ay
Evet abi.
yumruklama
pardon pardon
yumrukla.
oğlum.
pardon.
Benim.
<laughs> Tamam Mu- Murat Murat o zaman dinlensin biraz yerde. Böyle yanalım hep beraber bidonla beraber. Patlayalım. Hadi bakayım İlbey'in anısına alalım lan bunu.
Yok.
Ne?
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum.
Ben Furkan abicim senin yanına geleyim.
Aa adam geldi. Ha botmuş bu.
Öldürdüm hemen. Seni bitirdim Furkan abi.
Ulan vallahi yumrukla saldırıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Silahım yok.
Lan sen Furkan abime mi sataşıyorsun? Hadi adam.
Bravo İlbey. Oha herifin loot'a bak.
Yaba. Aha görüyorum. Pompa ki olacak. Oh.
O da burada İlbey.
Pompa ki. Pompa ki. Pompa. Öldü be pompa ki ya.
Yürü be. Bravo İlbey.
O bomba nereden geldi? Allah'tan gelen bomba.
<laughs> Bilmiyorum İlbey bir yerden geldi de bulacağız onu. Atanı bulacağız.
Mezar. Tamam tamam. Bunu pompa kileyebilir miyim? Uzaktan pompalıyla vuruyorum.
Alttan bir bot daha geldi. Bunlar bot değil mi acaba? Oha. Benim bot lan, bota bak.
Furkan abicim. Eğim botlu bot. Düzelir ya o. Pompa ki. Gördüm. Bu bir şeyler yapıyor Furkan abi orada.
Onu patlatacağız İlbey.
TikTokçu bu, TikTokçu.
Gel gel İlbey, bunları patlatacağız gel.
Allah'tan gelen bomba attı sanki.
Oy!
Aa!
Kobe Bryant arkadaşlar. Kobe Bryant rest in peace, ölmedi, yaşıyorsun.
Roto, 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 roto.
Hadi bunu da açıklayın İsviçreli bilim adamları.
Bu adam dört x manyak. Ben onu şeyden öğrenmiştim.
Hayır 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 hayır.
Mer yedi Furkan işi.
İlbey bunlar nasıl bir belaya bulaştığını bilmiyor galiba.
Kakalı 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 domates kakalı. Lan.
Ama atla İlbey, atla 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 atla.
Bak benim çıka çıkabilme meşhurum. Çıkabilme bende meşhur demedim mi?
Evet dedin.
Demedim mi Furkan abi? Biliyorum. Şu adamı öldüreyim.
Aa İlbey adam geldi.
Ya bunları Red Zone'u boş ver ya.
Önümde adam var.
Hop vurdum vurdum vurdum. Çok vurdum ya. Şurada pencereden.
Marked a location.
Pencere time. Pencereke yapıyor Furkan abi, görüyorum. Allah pencereke ya.
Çekecek mi seni?
Çekti çekti. Neyse.
İlbey intikamını alacağım abicim inşallah.
Arkalığın çok güzel Furkan abi.
Neyim çok güzel.
Arkalığın. Var ya çanta.
Uf.
Uy! Tam TikTok tuttu ya. Keşke kayıtta olsaydım Furkan abi, seni TikTok'a koyardım. Allah! Değişik. İşte bu be.
Ya İlbey'i bitirdiniz sonra zıplıyorsunuz ha. İlbey'i bitirdiniz sonra zıplayalım Blood abi. Oldu mu?
Ayıptır günah.
Hmm. Sıkışacağım gibi.
Helal Furkan abi.
Nasıl ya? Bunlar mı bitirdi gerçekten seni?
Uy! Furkan abi ben kayda.
Bunlar mı bitirdi İlbey gerçekten seni ya?
Bulat abi seni, Furkan abi seni hangi müzikle koyayım?
İstediğim müziğe koy İlbey.
Allah. Buraya bir, buraya bir biraz daha koyayım.
Nasıl düşmedi o ya? Ya M K mı gerçekten?
Buraya A V M var.
A V M yok, keşke İlbey olsa ya. Ben vuramadım orada ya. Farklı bir fantezi denedim ama olmadı. Yapabilirsem çok değişik bir şey deneyeceğim İlbey.
beş yüz K izlenen galiba keşfet engelleyelim de Furkan abi seni görünce TikTok ve oha bu nasıl oyuncu ya? Bunu keşfete çıkarttılar. Çok mükemmel oyuncu diye. Tam kayıttayım Furkan abi.
Aldın mı?
Aldım. Şimdi buraya da alayım. Uy uy Furkan abi bu tam TikTok'lu.
İlbeyciğim bu vuruş o zaman sana gelsin.
Aa. O vuruşu yap zaten Furkan abi. Uçak atayım ben sana.
Yaparız abicim ya.
Buraya alayım.
Bunun arkadaşı nerede?
Furkan abi sen neleri başardın? Bunu mu başaramayacaksın hadi. Uy. Yedi mi?
Ben belki yemiştir.
Helal Furkan abi. Yumruk verse yumruk yumruk.
Oğlum. Sence ihanet mi İlbey?
Bence yani ben bunlara güvenmem. Ben bunlara güvenmem. Nasıl? Furkan abi çok... Hadi Furkan abi.
Hadi bak işine.
Be.
Hadi bak lan işine Arap seni.
Bu Alman Alman.
Arap seni.